Asım da bu alemin eskilerinden, ağır toplarından. Bu sebeple bugün ben bizzat ziyaret edip davet edeceğim.
Eyvallah. Biliyorum iyi adamdır. Severim Asım'ı. Herhangi bir yanlış yapacağını zannetmiyorum ama yaparsa da canı sağ olsun. Sonuçta düşmanın merdi gerekli adamı. Buyur Lokman Bey.
İstediğin ETS kayıtlarını çıkardım. Birkaç kişiyle de konuştum. Temiz. Ama seninle bir konuyu baş başa görüşmem gerek.
Tamam, eyvallah. Görüşürüz.
Tamam.
Evet. Tamam. Şş.
Lan delibaş. Hayırdır?
Teşkilattan aradılar. Atakan Bey beni çağırıyormuş.
Şimdi mi?
Şimdi.
Dün geceki baskınla ilgilidir. Muhtemelen bütün irtibatınızı kesecekler teşkilatla.
İnceldiği yerden kopsun reis. Ne dem baki, ne gam baki. Sen müsaade ediyor musun? Gideyim mi ben? Git. Eyvallah reis. Babam.
He babam.
Mercancığım gel canım. Bak bak bak. Gel aç ağzını. Aferin. Meyve suyundan da al biraz. Yavaş. Aferin benim kızıma.
Buyurun.
Elmas Hanım almaya gelmiştim.
Elmas Hanım, Gülendam Hanım haber göndermiş. Şoför kapıda bekliyor. Sizi evine davet etmiş.
Yine mi? Sen otur yemeğini yedir. Mercan'ım ben bakarım. Ben hazırlanayım.
Gel bakalım buraya.
Az bile söyledin ablacığım. Yaptıklarının yanına kâr kalacağını zannediyordu. Beklemiyordu bunları senden tabii. Doğrusu ben de beklemiyordum.
Söyle. Ben söyleyeceğimi söyledim muhatabına.
Sen var ya hala evin küçük çocuğu gibi davranıyorsun. Suna bile senden daha hassas davranıyor. Bir lokmacık aklın olsa yangına körükle gitmezsin. Daha kendi ablan için neyin iyi neyin kötü olduğunu ayırt edemeyecek kadar şuursuzsun.
Hayır canım. Ben gerçekleri söylemekten korkmuyorum, o kadar.
Bana bakın ne oluyor? Ben bu evde kavga, gürültü, kutuplaşma istemiyorum. Kendinize gelin.
Ben kimseyle kavga etmiyorum anne. Ama birinin Süheyla'ya dur demesi lazım. Kimse abim hakkında atıp tutamaz. Herkes kontrolden çıktı ya. Ağzı olan konuşuyor.
Başta da sen. Ayrıca sen ne zamandan beri benim bulunduğum ortamda sesini bu kadar yükseltebiliyorsun? Ha? Kimseye verilecek aklı kalmamış cahil insanlar gibi böyle vır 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 konuşuyorsun. Bu evde herkes terbiyeli olacak. Herkes yerini bilecek. Efendi olacak, asil olacak. Ha, eğer bunun tersini istiyorsanız, eski eve yeni adet falan, ben hepinizin burnundan fitil fitil getirmesini bilirim.
Güzelim, sen ne çok uyudun bugün. Hasta falan mısın?
Yok değilim. Uykusuzum biraz, gece kalktım ondandır.
Kuzucuğum, gel benim bir tane. Gel babaannenin yanına sen. Çok özledim ben seni vallahi. Gel, gel. Aa, ne oluyor ayol? Küs müyüz? Sana bir şey mi yaptım Suna?
Yok babaanne. Küs değiliz. Ben telefondan anneme bir şeyler göstereceğim. Sonra gelirim yanına.
Babaannen sana çok önemli bir şey söyleyecekmiş. O yüzden böyle giyinmiş, süslenmiş.
Sunam, sana bir şey söyleyeceğim. Bugün beni istemeye geliyorlar. Talip. Yani önce senden izin alayım dedim.
Ha endişelenme bir tanem vallahi. Çok uzun zamandır peşimdeydi. Varlıklı bir. Parası pulu var. Yüzüne gözüne de bakılır. Siz de beni çok yordunuz canım. Yani bütün gün bir problem, bütün gün bir şeyler. Artık gideyim biraz evimi bileyim de kafamı dinleyeyim, ha?
Sunacığım, evet de babaannene. Hı?
Ay ama sakın babana söyleme. Son dakika nikaha çağırırız.
Ay hayret bir şey. Ne var bu kadar gülecek anlamıyorum yani. Ben istesem var ya, elimi sallasam ellisi. Yani böyle kırkı birden dizili verirler.
Maşallah size ya. Vallahi nasıl bu kadar neşeniz yerinde? Ben çekemeyeceğim ama sizi.
Suna. Suna.
Nesi var bu kızın? Şu telefona bakmam lazım.
Sabahtan beri seni arıyorum. Merak ettim.
Çok zor bir gece geçirdim. Neyse iyi ki geldin.
Ah kuzum. Gel biraz yürüyelim. Ne olur.
Efendim oğlum. Ha, çıktınız mı yola? İyi. Bana bak, sen şimdi hiç kimseye gözükmeden Elmas Hanım'ı botanik bahçesine getireceksin, tamam mı? Hadi oğlum, hadi, hadi.
Merhaba kurban.
Hoş geldin Lokman Bey. Buyur gel.
İşim bu taraftaydı, bir uğrayayım dedim. Aslan gibi oldu maşallah.
İşte böyle inşallah maşallah diye diye büyüyorlar. Ama sonra yüzünü gören beri gelsin. O kafa hep o telefonda. Kaldırmıyor ki hiç. Bazen yüzünü bile unutuyorum yani. Niye? Çünkü o kafa hep o telefonda.
Ya yok baba, şey olmuş.
Ne olmuş? Yine birileri nefes kesen bikinili pozlar mı paylaşmış?
Baba ne alaka ya? Çok acayip bir haber var. Birileri Yunan hava sahasına eklemiş. F-35'lerin radar sistemini göçertmişler. Bizim şarkılar falan çalmaya başlamış adamların uçaklarında.
Yunan hava sahasına? <laughs> Allah Allah. E bizim şarkılar falan da çalıyorsa belli ki bizim deha bebelerden birisi yapmış ha.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.